Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 2021 yılında okumayı planladığım kitaplardan bahsetmek istiyorum. Biraz uzun bir video olabilir çünkü genel olarak okumayı ertelediğim kitapları okuduğum bir yıl olsun istiyorum. Bu nedenle kitaplığımda okunmayı bekleyen kitapları önüme dizdim ve sizlere teker teker bunlardan bahsetmek istiyorum. Okumayı planladığım ilk kitap tabii ki aslında dünya edebiyatının en önemli kitaplarından biri olan Don Quixote. Ben bu kitabın kısaltılmış versiyonunu ilkokulda okumuştum ama elbette ki bu şekilde tam metin halini 2021 yılında okumak istiyorum. Çünkü kitap birçok kitap severin en sevdikleri kitaplar listesinde ilk sıralarda yer alıyor. Dünya edebiyatındaki ilk roman özelliğini taşıyor olması da kitabı önemli hale getiren bir diğer özellik. Bu nedenle 2021 yılında Kazım Taşkent Klasikler dizisinden çıkan bu Don Quixote'u okumak istiyorum. Benim için güzel, keyifli bir okuma olacağını düşünüyorum. Bu kitapları 2021 yılında okuma isteğimin iki sebebi var. Bunlardan ilki, kitaplığımda okunmayı bekleyen kitap kalmasın. Bunlara elbette ki kitaplar eklenecek fakat bunlar temel olarak şu an elimde bulunan ve okumayı kesin kes istediğim kitaplar. Hem de bu kitapların bazıları benim için bir eşik niteliğinde. Yani benim okuma serüvenimde ya şu kitabı da okuduktan sonra hani biraz daha üzerine koyup, şunu da okuduktan sonra biraz daha üzerine koyup böyle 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 ciddi ilerlemeler kat edebileceğimi düşünüyorum. Bu nedenle bu kitapları seçtim. İlki Don Quixote'tu. Ardından Umberto Eco'dan Gül'ün Adı. Bu kitabı benim gözümü korkutan kitaplar videomu izleyenler bilirler. Bu kitap benim gözümü korkutan bir kitap. Fakat ben gözümü korkutan kitaplar videosunda bahsettiğim birkaç kitabı okudum ve aslında çok da gözümün korkmaması gerektiği kanaatine vardım. Gül'ün Adı gerek konusuyla gerekse de edebiyat dünyasındaki önemiyle benim okumayı çok istediğim bir kitap. Bu nedenle 2021 yılında bu kitabı da okumak istiyorum. Ardından Ursula Le Guin'den Rüyanın Öte Yakası'nı okumak istiyorum. Ben bu kitabı aslında uzun uzun aylar önce okumak istiyordum ama bir türlü bu kitaba fırsat gelmediği için okuyamadım. Umarım yıl içerisinde okuyabilirim. Sonrasında yine Ursula Le Guin'den Yerdeniz serisini okumak istiyorum. Çünkü Yerdeniz serisi gerek içerdiği sembolik anlatımlar, gerekse de konunun akıcılığı ve fantastik oluşu sebebiyle okurların çok sevdiği kitaplar oluyor. Bu nedenle bu kitapları ben de okumak istiyorum. Gerçekten merak ettiğim kitaplar bunlar. Seri 6 kitaptan oluşuyor. Ben size şimdilik 2 kitabını gösterebileceğim. Geriye kalan 4 kitabının görselini şu kısma eklerim inşallah. İlki Yerdeniz Büyücüsü. İkinci kitap Atuan Mezarları.
Üçüncü kitap En Uzak Sahil, dördüncü kitap Tejano, beşinci kitap Yerdeniz Öyküleri ve altıncı kitap da Öteki Rüzgar. Bu kitapları inşallah 2021 yılı içerisinde okumayı planlıyorum. Sonrasında okumayı planladığım bir diğer seri olan Kayıp Zamanın İzinde serisinden bahsetmek istiyorum. Bu seri benim aslında 2020 yılı hedeflerimde yer alan bir seriydi. Okumak istiyordum ama bir türlü kısmet olmadı. 7 kitaplık bir seri ve ben ilk kitabını okuduktan sonra devam edemedim. Araya ilahi komedya girdi, farklı okumalar yaptım derken bu seriye açıkçası fırsat kalmadı. İnşallah bu yıl bu serinin tamamını okumak istiyorum. İlk kitap olan Swanların Tarafı'nı ben zaten okumuştum. İnşallah geriye kalan 6 kitabı da okuyacağım. Serinin sadece 3 kitabı elimde. Geriye kalan kitapları yine şuraya eklerim. İkinci kitap olan Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde. Üçüncü kitap Guermantes Tarafı. Serinin en zor kitabının bu olduğu söyleniyor. Dördüncü kitap Sodom ve Gomorra. Beşinci kitap Mahpus. Altıncı kitap Albertine Kayıp ve yedinci kitap Yakalanan Zaman. Umarım bu kitapların tamamını okuyabilirim. Zor bir okuma olduğu herkesçe bilinen bir seri ama neleri okumadık ki, inşallah bu kitapları da okuruz diyorum. Sonrasında Franz Kafka'dan benim kitaplığımda bekleyen bir kitabı okumak istiyorum. Şato. Ben Kafka'yı Dava ve Dönüşüm kitaplarıyla gerçekten çok seviyorum. Kalemi biraz karamsar olsa da insanlığın çok farklı hallerini yansıttığını düşünüyorum açıkçası. Sonrasında Haruki Murakami'den Sahilde Kafka'yı okumak istiyorum. Bu kitap benim uzun zamandır okumak istediğim ama yine bir şekilde sıranın gelmediği bir kitap. İnşallah bu yıl bu kitabı okumak istiyorum. Haruki Murakami ile tanışma kitabım olacak. Merak ediyorum, çok sevilen bir yazar ve sanırım Doğan Kitap'tan çıkması sebebiyle de kitapları biraz pahalı. Umarım kitapları daha uygun hale gelir de farklı kitaplarını da alır, okuruz. Gerçekten pahalı kitaplar. Yani ben 20 küsür liraya herhangi bir kitabını görmedim Murakami'nin. Genellikle 30 lira, 40 lira civarı fiyatı var. Sonrasında benim aslında yine uzun zaman önce okumayı planladığım ama bir türlü sıranın gelmediği bir kitap, daha doğrusu iki kitaptan bahsetmek istiyorum. Biri Homo Deus, Yarının Kısa Bir Tarihi ve öteki Hayvanlardan Tanrılara Sapiens. Bu kitaplarla alakalı çok fazla olumsuz eleştiri var ama bir o kadar da olumlu eleştiri var. Kitabı okuyanlar muhtemeldir ki kendileri için gerekli bilgileri almışlar, özümsemişler ve hayatlarına devam etmişlerdir. Bu nedenle ben de bu <laughs> kitaplardan işime yarayan bilgiyi alıp okumaya devam etmek istiyorum. Çünkü Yuval Noah Harari gerçekten önemli bir araştırmacı ve yazdığı şeyler önemli şeyler diye düşünüyorum. Katılıp katılmamak tabii ki kişiye özgü bir şey ama bence kitapları okuyup bir şans vermek gerekiyor. Her kitaba çok da ön yargıyla yaklaşmamak gerekiyor. Bu nedenle bu iki kitap da benim okumayı istediğim kitaplar arasında. Yazarın bu iki kitaptan sonra yazdığı üçüncü bir kitap var. Yanlış hatırlamıyorsam 21. Yüzyıl için 21 Ders adlı bir kitap. Onun da çok faydalı bir kitap olduğu söyleniyor. Onu alıp okur muyum bilmiyorum ama bu iki kitabı okumak istiyorum bu yıl. Burası biraz kitaplarla dolu oldu. Kitaplığımda okumayı bekleyen birçok kitabı indirdim masanın üzerine ve sizlere öyle rahat rahat bahsetmek istedim. Sonrasında Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Huzur'u okumak istiyorum. Aslında bu yıl Ayşe Ümit Karabacak, sevgili Ayşe'nin çok güzel bir okuma grubu vardı. Her ay bir Ahmet Hamdi Tanpınar okuma grubu ve şimdiye kadar katıldığım en kaliteli okuma gruplarından biriydi diyebilirim. Ya o kadar seviyeli, o kadar keyifli. Herkes kitapla alakalı bulduğu bilgileri paylaşıyor, makaleler paylaşıyor. O kadar keyifli bir gruptu ki ben sadece 5 şehir kitabını okurken eşlik edebildim. Sadece bir kitapta eşlik edebildim ama gerçekten bana okuma grubu soranlar oluyor. Okuma grubunuz var mı ya da bildiğiniz keyifli okuma grupları var mı diye. Şimdiye kadar katılıp keyif aldığım en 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 güzel okuma grubuydu diyebilirim. İşte bu yıl onlar Ahmet Hamdi Tanpınar'ın birçok kitabını okudular. Ancak ben Huzur'u bir türlü okuyamadım, fırsatım olmadı. İnşallah 2021 yılı içerisinde Huzur'u okumak istiyorum. Sonrasında Emile Zola'dan Hayvanlaşan İnsan'ı okumak istiyorum. Benim aslında her ay elimin gittiği bir kitap bu kitap. Böyle kitaplığın önüne geldiğimde elimi alıyorum, karıştırıyorum, tekrar bırakıyorum. Bir türlü okumak için fırsat bulamadım. İnşallah bu kitabı bu yıl okuyacağım. Notre Dame'ın Kamburu Victor Hugo'dan. Bu kitap çok önemli bir kitap. Yanlış hatırlamıyorsam kitabın orijinal ismi Notre Dame Katedrali olarak geçiyor ve bu katedralde yangın çıktı bildiğiniz gibi. Gerçekten ses getiren kitaplardan biriydi. Bu yıl çok okundu, çok bahsedildi, çok da güzel yorumlar yapıldı hakkında. İnşallah ben de okumak istiyorum. Sonrasında yine gözümü korkutan bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Oğuz Atay'dan Tutunamayanlar. Ya bu kitabı ben yanlış hatırlamıyorsam lisede aldım ve liseden beri okumayı bekliyor. Ben kitapların doğru zamanı olduğuna çok inanırım. Yani her kitabı her zaman okuduğunuzda aynı verimi almayabilirsiniz. Bu nedenle ben bu yıl bu kitabı okumak istiyorum. Aslında bu kitaba elim çok fazla gitti. Sürekli bir okumak istedim, karıştırmak istedim. Acaba başlasam mı başlamasam mı diye çok düşündüm ama sürekli elimde yarım okumalar olduğu için bir türlü başlamaya cesaret edemedim. İnşallah bu yıl bu kitabı okumak istiyorum. Kolay bir okuma olmadığı söyleniyor. Fakat odaklandığımızda ve kitaptan almamız gereken verimi almaya çalıştığımızda kolay okuyabilirmişim gibi geliyor. Gerçekten okumayı çok fazla istediğim ve benim okurluk hayatımda bir eşik olan kitaplardan biri. Sonrasında yine benim gözümü korkutan bir kitap olan Deliliğin Tarihini okumak istiyorum. Bu kitap hem kalın hem de Bilgi içerikli bir kitap. Kurmaca değil. Bu nedenle okunması çok kolay bir kitap değil. Ama inşallah ben odaklanarak bu yıl artık bu kitabı da okumak istiyorum. Bu kitabı 60 liraya almıştım ama en son baktığımda kitabın baskısını bulamadım internette. Bazı kitapları o an okumayacaksanız bile eğer gelecekte okuyacağınızı biliyorsanız almanızı tavsiye ederim çünkü kalmıyor. Hatta bana şöyle mesajlar geliyor. İnce Mehmet'ten bahsettiğimi duyunca videolarda baskısı yok, nerede buldunuz diyenler olmuştu. Ben çok şaşırmıştım. Hakikaten kitapların baskıları bitiyor ve yeniden basılmayabiliyorlar. Bu biraz ürkütücü bir durum. Bu nedenle kitapları bulmuşken almak gerekiyor eğer yakın gelecekte okuyacaksanız. Sonrasında Jose Saramago'dan Kopyalanmış Adam'ı okumayı planlıyorum. Aslında yine bu da benim çok bekletmek istediğim kitaplardan biri değil. Konusu oldukça dikkat çekici ve okuyanların yorumları çok olumlu. Bu nedenle bu kitabı da en kısa sürede okumayı düşünüyorum. Böyle Söyledi Zerdüşt'ü okumak istiyorum. Fakat bu benim bu kitabı ikinci okuyuşum olacak. İlk olarak lisede okumuştum. Farklı bir yayın evinden okumuştum. Bu yılda okumaya bir iki ay niyet ettim ama bir türlü elim gitmedi. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Bu nedenle Böyle Söyledi Zerdüşt'ü de 2021 yılı içerisinde okumayı planlıyorum. Yine çok merak ettiğim bir yazar olan Simone de Beauvoir'dan Bütün İnsanlar Ölümlüdür'ü okumak istiyorum. Yakın zamanda okumayı planladığım bir kitap. Yani yılın sonraki aylarında değil de ilk aylarında okuyup inşallah yorumlamak istiyorum. Bu kitap benim çok fazla dikkatimi çekti. Simone de Beauvoir'ın varoluşu sorguladığı kitaplarından biriymiş ki aslında genel olarak varoluşu sorguluyormuş kitaplarında. Bu benim çok dikkatimi çekti ve çok güçlü bir kadın yazar olduğu söyleniyor. Bu nedenle eğer bu kitabından keyif alırsam yılın devamında farklı kitaplarını da alıp okumayı isterim. Sonrasında Tarçın Dükkanlarını okumak istiyorum. Bu da benim merak ettiğim öykü kitaplarından biri. Hatta öykü kitapları söz konusu olunca Tarçın Dükkanları oldukça fazla önerilen bir kitap ve bu nedenle bu kitabı da okumak istiyorum. Sonrasında yine çok merak ederek aldığım bir kitap Gargantua. Bu kitap dünya edebiyatında çok önemli bir yere sahip fakat bunun dışında okuduğum yorumlar kitabın çok keyifli ve çok güzel olduğu yönündeydi. Bu nedenle en kısa sürede okumayı planlıyorum. Yakın zamanda aldığım bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Gözyaşı entelektüel bir şeydir. Duygunun Anlamları. Kabalcı Yayınlarından çıkan bir kitap. Kitabın ismi bir şiirden alıntı. Bunu da belirtmek isterim. İçinde çok dikkat çekici bölümler var. Kıskanç düşünceler, sonradan akla gelen kıskançlık, iblislerin ötesine geçmek, yaşam yalanları ve boş hayaller. Kitabın sonunda bir sözlük ve kaynakça da var. Keyif alacağımı düşünüyorum. Tabii ki okuduktan sonra sizlerle yorumlarımı paylaşırım. Sonrasında yine yakın zamanda aldığım bir kitap olan Tarihte Toplumsal Cinsiyeti okumak istiyorum. İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkan bir kitap bu. Yorumuna güvendiğim birçok insan da ısrarla bu kitabı önerdi. Bu nedenle alıp okumak istedim. Toplumsal cinsiyet anlayışı fazlasıyla irdelenmesi gereken ve doğru anlaşılması gereken bir konu bence. Bunu maalesef günümüzde çok farklı ya da çok yanlış anlayabiliyor kimi insanlar. Bunları anlamak adına bu tarz okumalar yapılmasının da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sonrasında Anton Çehov'dan öykülerinin derlenmiş olduğu Köpeğiyle Dolaşan Kadın'ı okumak istiyorum. 37 seçme öykü yazıyor üzerinde. Yakın zamanda aldığım bir kitap. İnşallah 2021 yılına okuması kısmet olacak. Eğer her şey yolunda giderse. Sonrasında Hayvan Müzesi'ni okumak istiyorum. Metis Yayınlarından çıkan ve çok sevilen bir roman. Özellikle Aslı Mahat ısrarla öneriyordu bu kitabı. Bu nedenle ben de 2021 yılında bu kitabı artık okumak istiyorum. Okuduğum yorumlara göre okuması çok keyifli ama biraz zor bir kitapmış. Bunu artık okuyunca daha iyi anlayacağımı düşünüyorum. Sonrasında Zweig'dan her ay ertelediğim bir kitabı artık okumak istiyorum. Zweig'ın tek romanı olan Sabırsız Yürek. Kitabı okuyanlar ısrarla öneriyorlar. Hatta Zweig'ın öykülerinden çok daha iyi olduğunu söylüyorlar. Bu kitabı da daha fazla geciktirmeden okumak istiyorum. Sonrasında Halit Ziya Uşaklıgil'den Mai ve Siyah. Ben Can Yayınları'ndan olan bu basımını almayı tercih ettim. Çünkü daha çok hoşuma gitti, bilmiyorum. Umarım keyifli bir okuma olur. Kitabın konusunu biliyorum. Bu baskıyı okumak istiyorum en kısa zamanda. Sonrasında Douglas Adams'tan Otostopçunun Galaksi Rehberini okumak istiyorum. Bu aslında 5 kitaplık bir seri. Ben bu 5 kitabın tek cilt halinde basılmış olanını aldım. Ve bu şekilde okumanın çok daha keyifli olacağını düşünüyorum. Şu şekilde kitaplar bölüm bölüm ayrılmış durumda. Yani aslında bu kitap 5 kitap. Ben tek tek almak yerine böyle tek cilt olarak almayı tercih ettim. Çünkü bazen ciltleri bulamayabiliyorum seri kitaplarda. Umarım keyifli okurum. Çok keyifli, çok güzel bir kitap olduğu söyleniyor. Ben neyle karşılaşacağımı tam olarak bilmiyorum ama okuma zevkimi bilen arkadaşlarım severek okuyacağımı söylediler. Umarım keyifli bir okuma olur. Ama benim merak ettiğim bir kitaptı açıkçası. Alexander Dumas'dan Monte Cristo Kontu, İş Bankası Kültür Yayınları'ndan olan iki ciltlik baskısıyla tam metin olarak Monte Cristo Kontu 1 ve Monte Cristo Kontu 2. Şu iki kitabı 2021 yılı içerisinde okumak istiyorum. Okuyan arkadaşlarım çok akıcı olduğunu, fazlasıyla kolay okunduğunu, sadece arayı çok açmamak gerektiğini söylemişlerdi. Bir macera romanı aslında bu kitap. Yani bir intikam romanı ve çoğunluğu diyaloglardan oluştuğu için kolay okunabilir olduğu söyleniyor. Elbette ki okuduktan sonra sizlerle detaylı olarak yorumlarımı paylaşırım. Ama İnşallah bu iki kitabı bu yıl içerisinde okumayı düşünüyorum. Şöyle ikisini yan yana yakından göstereyim.
Bakalım. Umarım 2021 yılı bize bütün güzellikleri, bütün olumlu olayları beraberinde getirir. Sonrasında sevgili okuma arkadaşım Bahar ile Suç ve Ceza'yı okumak istiyoruz 2021 yılında. Benim bu kitabı ikinci okuyuşum olacak. Ben lisede farklı bir yayın evinden okumuştum ve çok sevmiştim. Fakat okuduğum kitap 300 ya da 400 sayfalık bir kitaptı. Bu kitabın sayfa sayısına bakıyorum hemen. 680 sayfa. Tam metin olarak tekrardan okumak istedim. Çünkü Suç ve Ceza öyle bir kitap ki hani her yaşta okuyucuya hitap ediyor. Ama her yaştaki okuyucu kendine göre farklı kazanımlar elde ediyor bu kitaptan. Bu nedenle lisede okuyan Öznur'dan sonra 26 yaşındaki Öznur'un bu kitaptan neler alacağını çok merak ediyorum. Keyifli bir okuma olacağından şüphem yok. İnşallah en kısa zamanda okuyabiliriz. Sonrasında bana sevgili Bahar'dan hediye olarak gelen Kedi Edebiyatı'nı okumak istiyorum. Türk Edebiyatı'nın Kedileri ve Kedicileri. Bu kitap bir inceleme kitabı. Türk Edebiyatı'nda kedi yazarların, şairlerin hayatlarını, eserlerini ve bu hayat ve eserler içerisinde kedinin yerini anlatan bir kitap. Keyifli bir okuma olacağını düşünüyorum. Sonrasında yine sevgili okuma arkadaşım Bahar'la birlikte Sefilleri okuma kararı aldık. Ben bunu duyurduğumda birkaç kişi eşlik etmek istediğini söylemişti. Ben Sefilleri okuyacağımız ay İnşallah öncesinde duyururum ve eğer okumak isterseniz birlikte okuyabiliriz. Okudukça sohbetini yapabiliriz. Güzel, keyifli bir okuma olacağını düşünüyorum. Biz Karamazov Kardeşler ve Anna Karenina'da bu birlikte okumanın faydasını çok gördük. Çünkü kitaplarda bölümler üzerine sohbet ettikçe, karakterler üzerine sohbet ettikçe gerçekten kitabın kalıcılığı çok daha artıyor. Bu nedenle sizlerle de böyle okumalar yapabiliriz eğer isterseniz. Victor Hugo'dan Sefiller 1 ve Sefiller 2. Ben Sefilleri lisedeyken yaklaşık 300 sayfalık bir kitap olarak okudum. Çok kıymetli, çok önemli bir kitap. Kitaba dair aklıma kazınan, unutmadığım o kadar fazla sahne var ki bu satırları tekrardan okumak istiyorum. İnşallah nasip olur. Bu Sefilleri de 2021 yılı içerisinde inşallah okuyacağız. Bu şekilde raflara dizildiğinde Hasan Ali Yücel klasikleri gerçekten çok güzel görünüyor. Birçok okurun da zaten en üst raflarda yer verdiği kitaplar bunlar. Hem dünya edebiyatına dair kıymetli eserler olması hem de kitaplıkta böyle okuma hevesi oluşturacak şekilde tasarlanmış olmaları gerçekten çok güzel. Ben bu kapakları çok çok beğeniyorum. Sonrasında Ece Temelkuran'dan Devir isimli bu romanı okumak istiyorum. Kitaplığımda bekleyen bir kitaptı. Ben D&R kampanyasından almıştım. Artık bu kitabı da okuyup içeriğine dair sizlerle konuşmak istiyorum. Merak ettiğim bir kitap ama söylediğim gibi hani kitaplara sıra gelmesi gerekiyor onları okumak için. Ardından Edgar Allan Poe'nun bütün hikayelerini okumak istiyorum. Ren kitaptan tek cilt özel basım olarak aldım.
Şu şekilde. Aslında ben bu kitabı bu yıl okumaya başlayıp birkaç öykü okudum. Ama devamını getiremedim. İnşallah 2021 yılında bunu okuyup tamamını bitirmek istiyorum. Sonrasında da okumayı planladığım şiir kitapları var. Ben 2021 yılı değerlendirmesi videosunda bahsedeceğim ama Oruç Aruoba'dan okumayı çok istediğim ama bu yıl okuyamadığım kitapları da okumak istiyorum. Kitaplığımda bulunan şiir kitaplarından Turgut Uyar'dan Büyük Saat. Bu kitap Gençlik Spor Bakanlığı'nın hediye ettiği kitaplardan da bu şekilde ambleminden anlamışsınızdır zaten. Sonrasında Edip Cansever'den Sonrası Kalır 1 ve Sonrası Kalır 2'yi okumak istiyorum. Bunlar da bütün şiirleri olarak geçiyor. Bu kitaplar çoğu sitede yok. Var olanlarında çoğunda sadece ikinci cilt var. Birinci cilt yok. Ben bu ikisini bulup aldığım için kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü bu tarz kitapların basımı tükeniyor ya da tek tük kalıyor. Onun fiyatı çok pahalı olacak şekilde satıyorlar. Bu nedenle bu kitapları bu şekilde aldığım için çok mutluyum. Burada Gömülüdür 1 ve Burada Gömülüdür 2'yi de almak istiyorum. Onlar da benim çok merak ettiğim kitaplardan. Kırmızı Kedi Yayınevi'nin bu şiir serisini çok çok seviyorum. Sonrasında Sadık Hidayet'ten Kör Baykuş'u okumak istiyorum. İnce bir kitap olduğuna bakmayın. Okuyanlar fazlasıyla yorucu ve karamsar bir kitap olduğunu söylüyor. Okuduktan sonra sizlerle yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Louis Aragon'dan Paris Köylüsü'nü okumak istiyorum. Bu kitap da benim çok merak ettiğim kitaplardan biri. Arkasında ne mutlu biz mürekkep hokkalarına yazıyor. Yine zor bir okuma olduğu söyleniyor ama okuduktan sonra sizlerle yorumlarımı paylaşmak istiyorum tabii ki. Kitapları sizlere kısım kısım göstermek istiyorum. Şöyle. İçlerinde okumayı düşündükleriniz ya da zaten okuduklarınız varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şöyle. Koca bloklar haline getirelim kitapları. Ekran resmi almak isteyen olur diye kitapları böyle kısım kısım göstermek istedim sizlere. Dilerim 2021 yılı hepimiz için çok daha iyi, çok daha güzel, çok daha sağlıklı, çok daha keyifli olur. Çünkü gerçekten zor bir yıldan geçtik. Umarım bu zorluk bu yılla sınırlı kalmıştır ve 2021 artık bütün güzel şeylerin bizi tekrardan bulduğu bir yıl olur.
2021 yılında okumayı planladığım kitaplar bu şekilde. Bu kitaplara daha farklı kitaplar da eklemek tabii ki istiyorum ama elimde olanlar ve kesin olarak okumayı istediğim kitaplar bunlar. Uzun bir video oldu. Çay kahve içerken izlemelik bir video çekmek istedim sizlere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, kitaplarla ve hoşça kalın. Hepinize çok daha mutlu, çok daha sağlıklı ve çok daha güzel bir yıl diliyorum.